Şöyle.
Adam.
<laughs> Valla bana yakışmaz bu saatten sonra AVM'yi kullanmak.
Adam. Dürbün. 8'i ver. 8 yok mu senin?
8 mi? Tamam bir dakika. Onu da bırakayım. Şu arkada... Bir dakika, şurada adam var.
Dürbünü ver be.
Abi oradan ses aldım ya bu arada. Ha dürbün içerideymiş bu arada, görmedin mi? Aa kanka ağacı adam, Allah kahretsin.
Hakim var.
Lan nasıl adam gibi görünüyor bu emülatörde. Şeyi bıraktım bu arada.
Lan bin gidelim, bin gidelim. Salağı karıştırma, bin gidelim.
8x'i bıraktım. 8x'i bıraktım, 8x'i.
Nereye bıraktın? Nereye bıraktın? Artık ya yapma işte bunu ya. Bunu yapma işte amına koyayım.
Bir dakika bir dakika.
Oğlum alan geliyor. Alan geliyor, alan geliyor.
Bir şey olmaz. Bizim merak et. Ananı avradını, o ne?
Alan geliyor, alan geliyor.
Lan kim sıkıyor? Bir dakika.
La alan geliyor. Bırakma beni, bırak.
Lan AVM var sanıyorum ben.
Öleceğiz amına koyayım. Yere yat, yere yat.
AVM var sanıyorum. Kanka gel, gelemem gelemem.
Yere yat, öleceğiz, yere yat.
Daha gelemem, daha gelemem.
İstiyorum.
Daha sana gelemem. Daha sana gelemem.
Ha gelin gelin gelin.
Daha sana gelemem.
Bas kitini gel.
Daha sana gelemem.